Metinde verilen gerekçelerle ortaya çıkmış ilim dalları aşağıdaki kavramlardan hangileriyle isimlendirilmiştir? İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek için Arap dilinden kendi bildikleri dillere tercüme etmişlerdir. Ancak Kur'an-ı Kerim dönemin edebiyat diliyle indiği için ve Arapça çok geniş bir dil olduğu için tam manasıyla tercüme etmek mümkün olmamaktadır. Bu yüzden onun anlaşılabilmesi için detaylı bir şekilde açıklanması ve yorumlanması gerekmektedir. Şimdi buraya baktığımız zaman şurada Arap dilinin tercümesi demiş. Onun için meal kavramını kullanabiliriz. Bir de <clears throat> yorumlanması, açıklanması demiş. Onun için de tefsir kavramını kullanabiliriz. Şıklara bakalım. A. Meal ve tefsir. B. Tefsir ve hadis. C. Meal ve kıraat. D. Kıraat ve tefsir. D. Hadis ve meal demiş. Baktığımızda cevabımız A seçeneği. Diğer şıklara bakalım. Burada hadis demiş. Hadis peygamberimizin sözlerini ifade eder. Kıraat, Kur'an-ı Kerim'in okunmasını ifade eder. Aradığımız cevap A seçeneği meal ve tefsir olacak.